Manisa'nın Sarıgöl ilçesinden İngiltere'ye giderek Oxford Business College'da kuru üzümün pazarlaması üzerine eğitim alan Derya Öztürk Aydın, bu ülkede kanatlı et tüketiminin potansiyelini görünce üzümden vazgeçip piliç tesisi kurdu.
Burada kadınları sigorta ediyor.
Derya Öztürk Aydın, ailesinin Sarıgöl ilçesinde bağcılıkla uğraştığını, kendisinin de Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde eğitim aldığını söyledi. Eğitiminin ardından ailesinin ürettiği üzümü daha iyi pazarlamanın yollarını aradığını anlatan Aydın, bu amaçla İngiltere'ye gittiğini, Oxford Business College'da pazarlama eğitimi aldığını belirtti. Aydın, İngiltere'de kanatlı et tüketiminin yoğun olduğunu, kanatlı etinin Avrupa'daki Müslümanların da ilk tercihi olduğunu gözlemlediğini söyledi. Gördüğü tüketim alışkanlıklarının kafasında farklı iş fikirlerinin doğmasına yol açtığını ve kuru üzümün pazarlanması fikrinden uzaklaştırdığını anlatan Aydın, Türkiye'ye dönüşünde bununla ilgili projeler hazırlamaya başladığını ifade etti.
Bu 3 yıl içerisinde Manisa'da bağcılıkla ilgili, üzümün pazarlanmasıyla ilgili ne yapılabilir diye girişimlerde bulundum. Ve bu girişimlerimi geliştirmek üzere 2007 yılında İngiltere'ye gittim. Bir yıl boyunca iş İngilizcesi, business ve marketing programlarına katıldım. Bu programlara katılırken gördüğüm artık büyük şehirlerden küçük şehirlere göç etmekte yıllar sonra haklı olacağımız ve küçük ilçelerde daha sağlıklı bir yaşam sürdüreceğimizdi. Ve geldiğimde, döndüğümde ilçemi güzelleştirmek, ilçemde istihdam yaratmak, özellikle de bayan girişimci katılımcılara istihdam yaratmak amaçlı projeler geliştirmeye karar verdim. Ve bunlardan ilki de beyaz et sektörü oldu, tavukçuluk oldu.
Bu dönemde Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun benzer projelere hibe krediler verdiğini öğrendiğini ve kuruma müracaat ettiğini anlatan Aydın, %55 oranında hibe desteği aldığını ifade etti.
Nişanlımın da çok büyük katkısıyla TKDK Kırsal Kalkınmay'la tanıştık. TKDK'ya projemizi sunduk. Eşimle birlikte hazırlayıp projemizi sunduk ve bize inandılar. TKDK bize inandıktan sonra bankalar da bize inandı ve biz TKDK garantörlüğünde TKDK'yı öz sermaye olarak kullanarak 50 bin kapasiteli bir broiler çiftliği yaptık.
Sarıgöl'de tek geçim kaynağının üzüm olmasının büyük sıkıntı yarattığını, kadınlara istihdam imkanı sağlayacak alternatif yatırım imkanlarının araştırılması gerektiğini belirten Aydın, kurduğu tesiste kadın istihdamına önem verdiğini kaydetti.